Taner Çetin, Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Başkanı. Peki sosyal medyayı nasıl kullanıyorsunuz bu anlamda mesela?
Yani şöyle ki WhatsApp'tan, işte X'ten, ondan sonra Facebook'tan, Instagram'dan, orada da gene aynı şey var. Şu anda benim önümde bir ekran var. Az önce söylemiş olduğum gibi Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Meclisi, İstanbul işte Büyükşehir İtfaiyesi, İstanbul, bunlarla ilgili biz tanımlamayı yaptık mı? Bütün onlarla ilgili bütün işte tweetler, işte haber ne varsa bizim karşımıza dökülüyor. Bunların içerisinde biz bir kısmını biz cevaplıyoruz. Siyasi ve biraz da böyle sıkıntılı olan süreçleri de basın danışmanlığı aracılığıyla iletişim koordinasyona gönderiyoruz. Onlar tarafından cevaplanması gerekiyor. Çünkü başkanlığın cevaplarını veriyoruz. Bizimkiler biraz daha işlerle ilgili, işleyişle ilgili olanlara cevap. Onlar direkt Ekrem Başkan'la ilgili olanları Başkan Bey'in kendi ekibi cevaplayabiliyor.
Sizin